Yaklaşsın, başlayalım. Bu arabada mı? Bu arabada. 2 Eylül'de mahkeme kararıyla görevinden uzaklaştırılan CHP'nin İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik 29 Eylül itibariyle yeniden ikinci kez seçilmiş olarak elinde mazbatasıyla CHP'nin Sarıyer'deki binasına geldi. Özgür Çelik ve çalışma arkadaşları ilk toplantılarını da bu binada gerçekleştirecekler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hayırlı olsun başkanım.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Bu mazbata şunun göstergesi: Cumhuriyet Halk Partisi mahkeme kararlarıyla değil, delege iradesiyle, örgüt iradesiyle dizayn edilen bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kimin hangi görevi yapacağına Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri karar verir. Biz parti içi demokrasiyi yaşatan bir partiyiz. Mahalleye sandık kurarız, delege seçilir, ilçe başkanını seçer, il başkanını seçer, kurultay delegesini seçer, o mahalleye kurulan sandık, genel başkan seçer, parti meclisini seçer. Dolayısıyla alınmış mahkeme kararları değil, delegenin iradesi, üyenin iradesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde karar vericidir. Yine Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'nun önünde söyledim. Türkiye'nin gündeminin bu tür meselelerle meşgul edilmemesi gerekir. Günlerdir buradaki durum konuşuluyor kamuoyunda. Bunun amacının ne olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin gerçek problemlerinin üzerini örtmeye çalışıyorlar. Bugün Türkiye ağır bir ekonomik kriz yaşıyor. Büyük bir demokrasi krizi yaşıyor. Büyük bir adalet krizi yaşıyor. Çok ciddi bir güvenlik krizi yaşıyor Türkiye. Ama bunlar konuşulmasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongreleri konuşulsun, kurultayları konuşulsun istiyorlar. Bir amaçları da bu tür uygulamalarla, siyasallaştırdıkları yargı organlarıyla aldıkları kararla bir amaçları da şu: Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi içerisinde kavgalı göstermeye çalışalım. CHP içerisinden bir bölüm insanı bu işin içerisine dahil edelim ve onlar birbirine laf söylesinler. Vatandaş da desin ki ya bu CHP'liler birbiriyle tartışıyor. Hep söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga yoktur. Bir tarafta ceberrut bir iktidara teslim olmuş bir avuç insan vardır. Bir tarafta da 3 gün içerisinde imzaları toplayıp olağanüstü İstanbul Kongresi'ni toplayan ve yeniden il başkanını, yönetim kurulu üyelerini, disiplin kurulu üyelerini seçen delegeler vardır. Bir tarafta yine iktidara teslim olmuş bir avuç insan varken bir tarafta da milletimiz vardır. Millet sokaktadır. Türkiye'nin dört bir yanında millet ayaktadır. İşte çarşamba günü saat 20.30'da Küçükçekmece Fevzi Çakmak Meydanı'nda olacağız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le hem Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na özgürlük isteyeceğiz. Hem tutsak belediye başkanlarımıza özgürlük isteyeceğiz. Hem de demokrasi isteyeceğiz. Bir amaçları da şu: acaba Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölebilir miyiz? 90'larda olduğu gibi Aradan yeniden sıyrılabilir miyiz? Millet buna izin vermeyecek. Biz buradayız, görevimizin başındayız. Görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Birazdan ilçe başkanlarımız gelecekler. Onlarla kısa bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Ve hepimiz görevimizin başına döneceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Efendim, siz çalışmalarınızı buradan sürdüreceksiniz anladığımız kadarıyla. Diğer taraftan Gürsel Tekin de buraya gelip gitmeye devam edeceğini söylüyor. Nasıl olacak bu ikili durum?
Ben 2023 yılının 8 Ekim'inde İstanbul İl Başkanlığı görevine seçildim. Bu binaya geldiğimden daha fazla Çağlayan Adliyesi'ne gittim. Bu binaya geldiğimden daha fazla Vatan Emniyet'e gittim. Buraya geldiğimden daha fazla Silivri'ye gittim. Buraya geldiğimden daha fazla sokaklarda esnaflarla buluştum, pazarcılarla buluştum. İstanbul'un çeşitli yerlerinde çalıştaylar yaptık, toplantılar yaptık. 2023 yılının 8 Ekim'inden önce bir söz söylemiştim. Aday olduğum gün bu binanın önünde demiştim. Biz sokaktan yönetmeye geliyoruz. Benim için her yer İstanbul İl Başkanlığı binası. Benim için bütün sokaklar İstanbul İl Başkanlığı binası. Bütün meydanlar İstanbul İl Başkanlığı binası. Burada oluruz. Başka alanlarda çalışmalar yürütürüz. Benim İstanbul'da 40 tane makam odam var. Onlardan bir tanesi buradaydı. Şu anda Genel Başkanlık Çalışma Ofisi. 39 tane ilçe binası benim makam odamdır. Sokaklar benim makam odamdır. Dolayısıyla binalar sembolik yerlerdir. Misafirler gelir buralara ağırlanır, toplantılar yapılır, protokol konukları gelir, bu tür yerlerde ağırlanır. Dolayısıyla bu tartışmanın bana göre bir manası yoktur. Önemli olan burada, bakın, önemli olan örgütün iradesidir. Biz örgütün iradesiyle seçilmiş insanlarız. Örgüt iradesi karar verirse tekrar seçiliriz. Örgüt iradesiyle geldik, örgüt iradesiyle gideriz. Mesele budur.
Teşekkürler efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evine hoş geldin başkan. Evine hoş geldin başkanım.
Burayla alınan karar, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel arkadaşımız şunu sordu. Bugünkü toplantıda burayla ilgili bir karar çıkacak mı? Burayla ilgili karar genel merkezin inisiyatifindedir. Çünkü Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve MYK buranın Genel Başkanlık Çalışma Ofisi olarak belirlenmesini kararlaştırdı. Bahçeli Evler İlçe binasının bir katının da il başkanlığı olarak belirlenmesini kararlaştırdı. Burayla ilgili alınacak her türlü karar Genel Başkanımızın ve Merkez Yürütme Kurulumuzun inisiyatifindedir.
Efendim, Gürsel Tekin yargıyla geldik, yargıyla gideriz ifadesini kullanmıştı. O konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Söyledim Sarıyer İlçe Seçim Kurulu'nun önünde siyasallaşmış yargının Aldığı kararlarla ben mahkeme kararıyla geldim, mahkeme kararıyla giderim diyenlere benim söyleyeceğim hiçbir şey yoktur. Benim söyleyeceğim cümle şudur: ben örgüt iradesiyle geldim, örgüt iradesiyle giderim. Teşekkür ederim. Sağ olun.